Ben uzman doktor Armağan İngeç, psikiyatr, psikoterapist ve aynı zamanda cinsel terapistim. Bipolar bozukluk yaklaşık olarak toplumun, her toplumun aşağı yukarı tüm toplumlarda yüzde bir civarında. Türkiye'nin resmi nüfusunu tam olarak şu an hatırlamıyorum ama seksen milyon veya doksan milyon üzerinden hesaplarsak takriben herhalde bir sekiz yüz dokuz yüz bin kişiye falan denk geliyor. Yani bir milyon kişiyi ilgilendiren bir konu. Bipolar bozukluk sanılanın aksine anlık veya günlük duygu, değiş-, duygu durum değişiklikleri olmayıp bizim epizodik dediğimiz dönemsel kişinin hayatında dönemsel olarak varlık gösteren, çevresi tarafından belirgin bir şekilde fark edilebilen durumlara biz e, mani yani yükseklik dönemi veya depresyon, çöküntü dönemi olarak adlandırıyoruz. Biz bu kişilerin yaşam çizelgesini çıkarıyoruz. Ne zaman bu kişiler taşkın, öforik dediğimiz çevreden biraz daha bağımsız keyif, haz peşinde koşma, dürtüsellik, çok konuşma, az uyuma, enerjik olma, iştahta değişiklikler, yeni plan projeler ve paraları buraya yatırma ama absürt bir şekilde yargılamada bozulmayla giden en az dört gün olursa günün tamamında sürecek, her gün olacak dört gün, hipomani diyoruz. Eğer bu bir haftayı aşarsa veya bir gün bile olsa yatarak tedavi alması gerekiyorsa da mani dönemi yani taşkınlık dönemi diyoruz. Duygu durumda bir kalkınma oluyor. Şimdi duygu durum ve duygulanım kavramlarını burada aynı zeminde buluşabilmek için konuşmamız gerekir. Depresyon dediğimiz rahatsızlık olarak da depresyon var. Bipolar bozukluğun içindeki çökkünlük dönemi de majör depresif bozukluk dediğimiz yani depresyon halk arasında depresyon dediğimiz hastalığa bipolar bozukluk olan kişiler de yaşamaktadır. Yani biz bipolar tanısı koyabilmemiz için bir kişinin depresyon dönemi olmasına gerek yok. Taşkınlık dönemiyle de tek başına koyabiliyoruz. Fakat taşkınlık dönemi koy, tanısı koyduğumuz hastalar zaten depresyonla da genelde geliyorlar. İlk başta bu hastalığı kavramak e, biraz süre alıyor. Yani bir psikiyatrist her zaman ideal bir şekilde dört dörtlük bir mani e, göremediği için veya o dönemlerde o kişi enerjik olduğu için ve ailesinden, evinden uzaklaştığı ve kendi zevk veren şeylerin düşkünlüğü içerisinde olduğu için patlama noktasında, paranın bittiği noktada veya adli işlere karışma gibi noktalarda ya adli merciler hastayı getirebilir devlet kurumlarına, genelde de patladığı dönemde artık yani illallah durumunda olduğunda gelindiği için ailelerle geliyorlar. İlacı kullanmak tamamen bizim bilimsel olarak baktığımız pencerede bir hekim olarak, hekimler olarak psikiyatride psiko eğitim, yani bir kişinin zihninin bu alan ile ilgili eğitim verilmesi. Bunu zaten her psikiyatrist e, bunun eğitimini almıştır ve bunu uygulamakla da aslında kendi işini ve hastanın işini kolaylaştırır. Psiko eğitim nedir diye sorarsanız, psiko eğitim Hastanın hastalığı hakkında hastaya bilgi vermektir.